Are you okay? Oh my God!
Size yaptım size. Arkadaşlarıma dikkat yaptım o arada yani. B C D Y Z I M K S A. Bu bir meslek. Bakalım hangileri yanıyor?
Burada Mehmet Ali Erbil'in suratına çok dikkatli bakın.
Bu bir meslek.
Psikiyatri, psikiyatri. Psikolog, psikolog. Psikolog.
Ananın amıymış öyle duydum.
Psikiyatri.
Ananı sikeyim şöyle duydum.
Ne olmaz amına koyayım ya.
Psikolog.
Psikopat mı?
Kanki şey daha iyi, top muhabbeti daha iyi bak oraya da gelecek.
Psikopat.
Köksal top
Meslek.
Psikiyatri, psikiyatri.
muhabbeti. <laughs> Efsane amına koyayım.
Psikolog.
E, psikolog. Çabuk yak.
Psikolog.
Ay. Ha bu, bu da felaket ya. Hayır niye bir insan böyle bir şey yapar ki amına koyayım? Ruh halim bozuldu. Bak şu tipe bak, hareketlere bak. Allah aşkına bir bakar mısın? Ananı sikeyim, yine gülme krizine girdim ya. Bu baba hareketlere bak amına koyayım. Vay bu adam bu adam B G E'nin ilk kurucusu değilse beni de siksinler amına koyayım. <laughs> Bak bak amına koyayım bu ne ya? İnanılmaz amına koyayım. Böyle bir şey yok yemin ediyorum yok ya. <laughs> O harekete bak amına koyayım.
Ne zaman konuşacağız başkan, üzgün olduğumu belirtmek istiyorum.
Ay. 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 Konuşuruz tamam.
Hastayım.
Tamam ben de hastayım, sana hastayım. Konuşacağız Mustafa'cığım. Tiplere bak amına koyayım ya. Abi böyle bir şey yok ya. Size bir şey diyeyim mi? O zamanlar belki böyle troll murol yoktu ama aslında varmış da bizim haberimiz yokmuş amına. Ya bu efsanelerin efsanesi. Rezillik amına koyayım ya.
Peki hangi topu istiyorsunuz?
Ananı sikeyim.
Ben olsam e, büyük topu seçerdim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Araba hangisindeyse en büyük top o.
Baba gülüşe bak amına koyayım.
Aa, tut, gel, tut, tut.
Aa, hayır, hayır, hayır. Herkes kendi topunu tutsun. Araba hangisindeyse en büyük
Sakın kanmayın. Hiç fark etmez.
Ay.
Topuna.
topta.
Söyleyin.
Bakın ben ben bu ben bu olaylarda çok hassasım. Ama siz de birazcık anlayış gösterin. Bakın diyorum ki en büyük top kimse top, araba onda. Daha ne diyeyim yani? Aa!
Vallahi.
Mavi mi diyorsunuz?
İnanılmaz amına koyayım.
Tamam, mavi açalım.
Topunuzu sikeyim ya. Gülüşe bak. Gülüşe bak amına koyayım. Gülüşü dinler misiniz bir Allah aşkına ya?
<laughs>
Amına koyayım ya.
Aydın'ın topu ortada kaldı.
Orası mı?
Efendim.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyorum?
Bu efsanenin efsanesi.
Köksal Top efendim. İyi akşamlar Mehmet Ali Bey. <laughs>
Kim efendim?
Köksal Top.
Top mu?
Evet efendim.
Kamera şakası mı?
Hayır efendim, ciddi. Seni de çok seviyorum Mehmet Ali Bey.
Soyadınız? Allah razı olsun. Ben de soyadınızı çok sevdim.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Ali Bey. Üç aydır arıyorum anca düşürebildim sizi.
İnanılmaz amına koyayım.
Anladım. Kaç yıllık top e, bu aileden gelen?
kırk yedi yıldır efendim.
kırk yedi yıldır kırk, kırk yedi,
kırk yedi yıldır. Babadan kalma, babamı mahkemeye verecektim ama rahmetli oldu.
kırk yedi yıldır Köksal Topsunuz yani.
Evet efendim, topum. <laughs>
<laughs> Bak bak benim yaptığımın aynısı amına koyayım.
Meslek.
Kur'an çarpsın Gaming Step bu tarz bir olay gel başıma gelmiş. Gülmekten yerlere yatacaktım amına koyayım. Çocuğun birine gidip selamünaleyküm deyip sarılıp geri dönmüştüm amına koyayım.
Meslek de meslek. Ay
Ananı sikeyim
Serbest.
adamısınız yani.
ya.
Yani.
Harekete bak.
Evet efendim, topum.
İlerisi daha komik amına koyayım ya.
Meslek ne meslek? Ay, ay adamın soyadına bak, ben bir de meslek soruyorum.
Serbest. <laughs>
Meslek ne?
Serbest çalışıyorum Mehmet Ali Bey. Ve Mehmet Ali Bey, istikametim Topkapı Maltepe Küçükçekmece.
Bir dakika. Bir dakika, serbest top mu bu? Nasıl bir?
Evet, serbest meslek. <laughs>
İnanılmaz amına koyayım.
Evli misiniz?
yirmi altı yıldır evliyim efendim.
Eşinizin adı da dolayısıyla Top mu?
Evet efendim, Top.
Peki nerede oturuyorsunuz?
Küçükçekmece'deyim efendim.
Yani doğma büyüme mi?
E, doğma büyüme sayılır Mehmet Ali Bey.
E, çoluk çocuk?
E, bir kızım var, bir oğlum var, ellerinden öper.
Küçük toplar he?
Evet, küçük toplar efendim.
<laughs> Allah, Allah onlara ömür versin inşallah.
<laughs> Orospu çocuğu.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun Mehmet Ali Bey.
Siz devamlı izliyor musunuz bizi?
İzlemez miyiz efendim? Çoluk çocuk hep izliyoruz sizi.
Allah Allah. Kan çekiyor demek ki.
Efendim?
Diyorum ki kan çekiyor.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Ay bana da nereden denk gelir bilmiyorum.
Bak bak. <laughs> Kadın ölmüş ama.
Bir tane de geçen gün çıktı Ahmet Kalınbacak. Evet. Allah'ım yarabbim. Köksal Bey ne istiyorsunuz? Ne?
Mehmet Ali Bey, ne istiyorum biliyor musunuz?
Laptop vereyim size. Laptop.
Mehmet Ali Bey,
Efendim.
e, kızım e, liseye gidiyor, giyim üretim okuyor. Bir dikiş makinesiyle bir laptop istiyorum efendim.
Tamam. Sizin köpeğiniz olsun laptop.
Rica ederim efendim.
Ama şöyle de bir adamın dibi. Ee, ben çok eskilerde tabi bu zamanları da bilirim, izle- izlemişliğim vardır yani. Her, adamın her yayını izle. O zaten gelmiş yani bana belli. Ben bu adamı izleyerek bu hale gelmişim. <laughs> Gülüşümüzün aynı amına koyayım. Adam çok iyi kalpliydi. Mesela atıyorum adam K derdi. İşte ne derdi? Kastamonu'nun L'si derdi mesela. Ne bileyim ya da çıkmayan bir harfi o söylemiş gibi <laughs> söylüyor.
Ee, bir sessiz harf rica edeyim.
Adamdı yani.
Köksal Bey. Kök.
Bir ara pornosu çıktı.
Lüleburgaz'ın L'si.
<laughs> Lüleburgaz'ın K'si bir tane.
<laughs>
Evet.
Lüleburgaz'ın K'sini amına koyayım.
Kızınıza bir dikiş makinesi, oğlunuza bir cep telefonu, Köksal Top'a da bir laptop. Vay be.
Santralde müşteri hizmetleri.
İnanmıyorum. Hay o santralda sana
Burada daha bokunu çıkarmaya başlamıştı ama.
denk gelen müşteriye Allah sabır versin ya Rabbim. Allah o müşteriye...
Ne soruyorlar sana?
Neler sormuyorlar ki, bekar mısınız, boyunuz kaç, ölçüleriniz...
Sen de öyle cilveli konuşuyorsundur ki. Diyelim ki ben aradım. Ne, ne diye arayacağım?
İyi günler, nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs>
Bak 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 bak.
Hanımefendi, dün akşam rüyamda tuhaf bir şey gördüm.
Hayır niye amına koyayım?
Gördüğünüz şeyi söylerseniz yardımcı olabilirim.
Ee, biraz sıkılıyorum. Bana yardımcı olabilecek misiniz? Sıkıntılı bir rüyaydı bu.
Bunun için sizi daha deneyimli bir müşteri hizmetlerinde görevli bayan arkadaşımıza yönlendiriyorum.
Kalktı.
Evet, onunla konuşmak istedim.
Tamam yeter. Bu felaket ya.
Evet. Yedi tane yeni kızımız daha var.
Nurhan Demet, yirmi yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. dört yaşında bir kızım var. Ama bekarım.
Ana! Dört yaşında kızınız var, Allah bağışlasın. Yaş kaç?
Sağ olun. yirmi yaşındayım.
Çocuk evlatlık mı ne?
Erken evlendim.
<laughs> Korkmadın mı?
Bak.
Korktum. <laughs>
Gerçekten kocanı görünce böyle korkmadın mı ilk?
Orası çocuğu.
He?
Yani oyuncak gibi geldi bana, çocuk gibi yani. <laughs>
Bayağı tehlikeli bir oyuncak olsa gerek.
Yani evlilik oyuncak gibi geldi.
Elini alıp oynadın mı o oyuncakla? Nasıl, ağlayan bebek gibi miydi?
Yok hayır. Çok sevdim, o yüzden evlendim.
Anladım. Peki efendim.